Bugün 25 Kasım. Kadına yönelik şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Kadına şiddetle mücadele günü kapsamında AK Parti Kadın Kolları 81 ilde eş zamanlı basın toplantısı yaptı. Isparta'da da yapılan toplantıya AK Parti Isparta Kadın Kolları Başkanı Şerife Sevim Köse ve çok sayıda kadın kolları üyeleri katıldı. AK Parti olarak kadına yönelik şiddetle mücadelede 21 yıldır kararlı bir duruş sergilediklerini söyleyen İl Kadın Kolları Başkanı Köse, kadının eğitim hakkı başta olmak üzere fırsat eşitliği ve iş gücü piyasasına katılımı hükümetin öncelikli politika alanlarındandır dedi.
Kadın ve çocuk mezarlığına dönen Gazze'deki acıların gölgesinde bu açıklamamızı yapıyoruz. Ateşkesin kalıcı olmasını diliyoruz. Dün Bosna'da, bugün Gazze'de olduğu gibi çatışma bölgelerinde kadınlara uygulanan insanlık dışı fiziksel ve cinsel saldırılar ve toplu şiddetin aynı zamanda savaş suçu olduğunu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Maalesef şiddetin en ağırı Gazze'de yaşanıyor. Bütün dünyanın gözleri önünde her saat 6 çocuk, 4 kadın öldürülüyor. Burada ölen sadece masum kadın ve çocuklar değil, vicdanlarımızdır. AK Parti olarak kadına yönelik şiddetle mücadelede 21 yıldır kararlı bir duruş sergiliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sık sık vurguladığı gibi kadına şiddetin insanlığa ihanet olduğu düşüncesiyle birçok adım attık. Kadının eğitim hakkı başta olmak üzere fırsat eşitliği, iş gücü piyasasına ve karar alma mekanizmalarına katılımı hükümetimizin öncelikli politika alanlarındandır. Şiddete sadece ülkemizde değil, maalesef tüm dünyanın sorunu. Tüm dünya gibi bizim de canımızı yakan kadına yönelik şiddetle mücadele etmekte kararlıyız. Şunu apaçık söylüyoruz ki bu konuda asla toleransımız yok.
Kadına yönelik şiddetle mücadelede toplumsal dayanışmanın önemine dikkat çeken İl Kadın Kolları Başkanı Köse, tek bir kadının daha şiddet görmesine tahammülümüz yoktur diye konuştu.
AK Parti olarak inanıyoruz ki eğitim, kadın erkek eşitliği konusunda şiddetin önlenmesi için atılan en temel adımdır. Bu düşünceyle kadına yönelik şiddetle mücadelede toplumsal dayanışmanın gücü önemlidir. Bugüne kadar olduğu gibi sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yaparak kapsamlı çözümler üretmeye devam edeceğiz. Kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü vesilesiyle şiddetin sadece ev, sokak ve iş yeri ile sınırlı olmadığını vurgulamak istiyoruz. Çatışmalarda zorla silahlandırma, çatışmaya zorlama, tecavüz ve intihar görünümlü infazlarda kadına yönelik şiddetin en ağır biçimidir.
YPG, PKK gibi terör örgütlerinin uluslararası rapora giren kadınlara ve çocuklara yönelik şiddetini, infazını bir kez daha kınıyoruz. AK Parti Kadın Kolları olarak kadına yönelik her türlü şiddeti reddediyoruz. Tek bir kadının dahi şiddet görmesine tahammülümüz yok.